Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde Dil Bilgisi Denemeleri serisinin on birinci kısmını yapacağız. Bakalım bizi zorlayacak mı bu deneme? Hemen başlayalım. Yukarıdaki cümlelerde hangi öge eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu yoktur diyor. Çok güzel, çok kapsayıcı bir soru karşımda. Hepsinde de anlatım bozukluğu var ama hangisi yok? Öge eksiklikleri çıkabilir arkadaşlar. Cümlenin ögelerini iyi bilmemiz gerekiyor tabi. Şimdi bakalım. Bu insanlarla dalga geçmeye, aşağılamaya hakkınız yok. Soruyorum. Kimi aşağılamaya hakkımız yok? Bu insanları, insanları diyelim kısaca. Kimi sorusuna cevap vermiyorsa bu hangi ögeydi? Neyi kimi sorusuna cevap veren öge? Belirtili nesneydi. Nesneyi ekledim. E, nesneyi ayırdım. Nesne eksikliği var. Tamam. İhtiyar orada bulunanlara seslenip yardım istedi. Soruyorum. Kimden yardım istedi? İnsanlardan, oradakilerden. Kimden sorusuna cevap vermeyen öge neydi? Dolaylı tümleçti. O zaman dolaylı tümleç de eksikmiş. Onlar aşağı biz yukarı çıkacağız. Dikkat ettiğimizde ortak bir kullanım var. Onlar aşağı çıkacağız, biz yukarı çıkacağız gibi duruyor. Dolayısıyla şuraya ne yazalım? Onlar aşağı inecek, biz ise yukarı çıkacağız dersek yüklemimizin eksik olduğunu görüyoruz. Bahsettiğiniz programların bir cazibesi kalmamış. Seyirciyi bıktırmıştı. Soruyorum size. Ne seyirciyi bıktırmıştı? Programlar, değil mi? Ne sorusuna cevap vermeyen öge neydi? Özneydi. Bunu da eledik. O halde cevabım ne kaldı hocam? Adana kaldı. Hemen geçelim diğer sorumuza. Evet. Yazım yanlışları sorusu görüyorum. Bakın yine kapsayıcı. Hepsinde yazım yanlışı var. Tek tek bakalım. Felaketlerin üstünde dimdik olursan insan soylu ve cesaret olan insan soylu ve cesaretlidir diyor. Şimdi bakalım, dimdik pekiştirme değil mi? Dik sözcüğünden hemen gelen, önce gelen P, R, S, M harflerinden birisi geldiğinde ne oluyordu? Pekiştirme oluyordu. Dolayısıyla pekiştirmeli sözcükler bitişik yazılır. Bu yanlış yazılmış. E'yi eledim. Gecenin en karanlık anı şafak sökmeden az öncedir. Anı şapkalı yazmam gerekmiyor muydu arkadaşlar? E, o halde düzeltme işareti şapkayı kullanmamış, ondan kaynaklanan bir yazım yanlışı var. İlk yazma denemeleri başarısız olmasına rağmen edebiyatı terk etmedi. Görüyor musunuz? Etmek, olmak, eylemek, kılmak yardımcı eylemi olduğunda kaybetti gibi ünlü düşmesi varsa bitişik yazılır ya da hissetti gibi ünsüz türemesi varsa bitişik yazılır. Burada hiçbir ses olayı yok ki bitişik yazıyorsun. Ayrı yazılmalıydı. Yardımcı eylemle kurulan birleşik sözcük ayrı yazılmalıydı. Birleşik sözcüğün yazımı o halde yanlış. Kendime güzel mi güzel cep telefonu aldım. Mımi soru edatı nasıl yazılmalıydı? Her zaman ayrı yazılır. E, o halde geriye ne kaldı? İkilemenin yazımı kaldı. Cevabım Ceyhan oldu. Gördüğümüz üzere sorular çok kapsayıcı.
Öğretici, gayet güzel sorular. Şimdi noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Farklı bir noktalama işaretini ben burada göstermek istedim size. Şimdi baktığımızda soruya tırnak işaretini görüyorsunuz. Alıntı bir söz var. Öğretmen bize bir şey demiş. Tırnağı buradan kapatmış. Dikkat ettiğinizde tırnağın içerisinde bir alıntı söz daha var. Soruları çözdükten sonra bahçeye çıkarsınız. Bahçeye neden çıktığınızı sorarlarsa bakın tırnak içinde bir tırnak daha mı yapacağız? Biyoloji öğretmenimiz izin verdi dersiniz. He, kural ne hocam? Tırnak işareti varsa, bir alıntı söz varsa, tamam burada var. İçerisinde bir alıntı söz daha görüyorsanız onu ne yapacaksınız? Tek tırnağa düşüreceksiniz. Tek tırnak halinde yazmamız gerekiyordu. Dolayısıyla cevabım ne oldu? Denizli oldu. Sorabilir mi? Sorabilir Ö S Y M. Hiç belli olmaz. Evet, burada da ben öge sorusunu görüyorum. Bir de öge çözelim. Banko gelecek zaten sınavda. Şimdi ögelerden hangisinin örneği yoktur diyor. Bakalım. Zor değildir yüklem. Kim için zor değildir? İstekli olan için. Arkadaşlar dikkat. Kim için normalde edat tümlecinin sorusu. Ama şıklarda edat tümlecini göremezseniz zarf tümlecini de kabul edebiliriz. Dolayısıyla zarf tümleci var. Ne zor değildir? Hiçbir şey. Ne kim sorusuna cevap veren öge özneydi. Özne de var. Zaten yüklemi de bulduk. Yüklem de var. Tamam. Yine kolay değildir yüklem. Kim için? İsteksiz olan için. Zarf tümleci ne? Hiçbir şey. Özne. Tamam. Denemelisiniz yüklem. Sonra neyi denemelisiniz arkadaşlar? Bunu. Neyi kim sorusu neydi? Belirtili nesne. Ne kadar denemelisiniz? İşte ne zamana kadar ya da ne zaman diye de sorabiliriz. Dolayısıyla ne kadar ne zaman soruları zarf tümleci oluyordu. Yine ne kadar olana kadar zarf tümleci, ne zaman olana kadar. E geriye ne kaldı? Dolaylı tümleç kaldı. Cevap Denizli oldu. Hemen geçiyorum bir başka sorumuza. Evet, hangi sözcük dışarıda kalır diyor. Sözcükte yapı sorusunu görüyorum burada. Ekler var. Yapım ekleri, çekim ekleri özellikle görüyorum. Bakalım. Şimdi zannetmiş sözcüğüne baktığında etmek, olmak, eylemek, kılmak yardımcı eyleminden birini görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Dolayısıyla bu nasıl bir sözcüktür? Yardımcı eylemle kurulan birleşik sözcüktür. Yani biri ben C şıkkıyla eşleştirir miyim? Eşleştiririm. Tamam. Biri eledim. Durduramadı. He, dikkat. Şimdi kökü ne? Durmak. Durmaktan ne olmuş? Durdurmak. Fiilden fiil yapım eki aldı mı? Aldı. Tamam. Ayrıca birleşik bir sözcük mü? Arkadaşlar olumsuzları ne yapıyoruz? Olumluya çeviriyoruz. Durduramadı. Bunu olumluya çevirin. Durdurabildi. Bir yerde abilmek gördüğünüzde direkt yeterlilik, birleşik fiili diyeceksiniz. Olumsuzunu da biz birleşik kabul edebiliriz. Ama ben şuna dikkatinizi çekmek istiyorum.
Aradaki A'ya dikkat edin arkadaşlar. Bir harf çok şeylere mal olabilir. Yani durdurmadı deseydi, durdurmadı deseydi o zaman ben bunu durduramadı, e, durdurabildi diyemezdim. Çünkü arada A olması gerekiyor. Lütfen buna da çok dikkat edin. Dolayısıyla ben hangi şıkkı eliyorum? Buradan da D şıkkını eliyorum. Yani ikiyi eliyorum. Tamam. Yazarlık. Köküne yazmak. Yazmaktan yazar, yazardan yazarlık. Oo, birden çok yapım eki aldı mı? Aldı. O zaman A'yı üçü de eliyorum. Bildiğim sözcüğü de ben fiilimsi ekini aldığını görüyorum. Dıkdiki. Ulaşıyorlar sözcüğüne baktığımda yor kip ekini aldı mı? Aldı. Bir sözcüğün başına ben, sen, o, biz, siz, onlar kelimesini getirdiğimizde bir fiilin başına su, onlar ulaşıyorlar dediğimde bu ne oldu? Üçüncü çoğul şahıs eki oldu mu? Oldu. O halde kişi yani şahıs eki de almış bu sözcük. Bunu da B şıkkıyla eşleştirdiğimde beşi de eledim. Geriye ne kaldı? Denizli kaldı. Hemen geçelim bir başka sorumuza. Evet. Bu da çok orijinal, güzel bir soru. Diyor ki altı çizili zamirlerden hangisinin sıfatı ek getirilerek oluşturduğu söylenemez diyor. Sıfatı ek getirilerek. Bu soruları nasıl çözerim hocam? Mesela sıfat yap. Nedense bazıları şiirin biçimini daha çok önemsiyor. Bazıları diyoruz ya mesela bazı insanlar de. He, demek ki bu sıfata ek getirildiğinde yani tek başına kullanıldığında bu neye dönüştü? Zamire dönüştü. Normalde bazı insanlar, hangi insanlar? Bazı sıfat. Ama ek geldiğinde bu tek başına kaldı, zamir oldu. Şunu eserin kaçıncı bölümünde bul- bulabiliriz, bulabiliriz diyoruz. Mesela şu sayfayı, hangi sayfa? Şu sayfa ismin önüne geldi, sıfat oldu ama ek aldığında bakın tek başına kaldı, zamir oldu. Yalnızlık temalı şiiri hangisi yazmış? Yazıyorum şuraya mesela. Hangi şair yazmış? Hangi şair yazmış? Şair isim, hangi şair? Soru sıfatı oldu. Ama ek aldığında tek başına kaldı, soru zamiri oldu. Ya da biri bu eserin ilk baskısını bana bulabilir mi? Bir arkadaş diyeyim mesela buraya. Hangi arkadaş? Bir arkadaş. İsmin önüne geldi, ne oldu? Sıfat oldu. Ama ek aldığında tek başına kalıp zamir oldu. Ama sana sözcüğünü sen sıfat yapabilir misin? Sen. Sıfat yapamıyorum. Bu zaten tek başına kalıyor. Dolayısıyla cevabım ne olsun? Denizli olsun. Hemen geçiyorum bir başka sorumuza.
Evet, gayet güzel bir soru daha. Bakın sorular çok kapsayıcı. Yani ben bir sorunun üzerinden çok şey anlatmak için böyle kapsayıcı soruları aldım size. Şimdi diyor ki özne olarak kullanılmıştır. Bakayım özne ne? Şimdi mutluluğun türküsünü dinletiyordu dallardaki kuşlar. Dinletiyordu yüklem. Kim? Dallardaki kuşlar. Tamam. Dallarda hangi kuşlar? Dallardaki kuşlar. İsmin önüne geldi, sıfat oldu mu? Yani sıfat olan yere bir sıfat tamlaması da diyebiliriz. Burada sıfat tamlaması olarak kullanılmış. Ben E'yi elerim. Burada sözde özne olarak kullanılmıştır diyor. Bakalım. Görülüyor. Görmekten görülmek. L N yapım ekinden birini aldı. Fiilden fiil yapım ekinden birini alırsa. Gören de belli değil, işi de yapan belli değilse biz buna edilgen çatılı fiil der miyiz? Deriz. Arkadaşlar bir yerde edilgen çatılı fiil varsa oranın öznesine direkt sözde özne diyebilirsiniz. Soruyorum. Ne görülüyor? Pek çok devletin ortaya çıktığı. Bakın buradaki öznemize biz ne diyeceğiz? Sözde özne diyeceğiz. Ayrıca şöyle bir baktığımda dıktaki görüyor musunuz bu sözcük gruplarının içerisinde? Yani sıfat fiil ekini görüyor musunuz? O halde buraya sıfat fiil grubu da diyebilirsiniz. E tamam, B'yi de eledim. Ne diyor? Yüklem olarak kullanılmıştır. Yüklemle mantıklıydı. E mantıklı da isim değil mi? Makmek eki almayan bir isim. Dolayısıyla isim olarak da kullanılmış. Bunu da eledim. Zarf tümleci olarak kullanılmıştır diyor. Bakalım açılacakmış. Ne zaman açılacakmış bu fuar? Yılın sonunda. Ne zaman sorusuna cevap veren öge zarf tümleci değil miydi? Evet. Neyin sonu arkadaşlar? Yılın sonu. Neyin ya da kimin sorusuna cevap verip tamlayan ve tamlanan ek aldığında biz buna belirtili isim tamlaması diyebilir miyiz? İsim tamlamasına da at takımı da diyebiliriz. E bunu da eledim. Geriye ne kaldı? Denizli kaldı. Gördüğümüz üzere sorular gayet kapsayıcı, gayet güzel sorular. Hemen geçelim bir başka sorumuza. Evet, şimdi tamlayanla tamlayanı sıfatla belirtilmiş, nitelenmiş demiyor. Dikkat, belirtilmiş, yani belirtme sıfatını soruyor bana arkadaşlar. Buna dikkat edin. İsim tamlaması kullanılmıştır. Şimdi belirtili isim tamlaması, isim tamlamasında mesela neyin direği? Dünyanın direği. Neyin sorusuna cevap verdi? Belirtili isim tamlaması oldu. Hangi dünya? Bu dünya. Bakın tamlayanı, ın in eki alan bu tamlayan belirtilmiş mi? Yani işaret sıfatını almış mı? İşaret sıfatı belirtme sıfatlarının içerisinde, içerisindeydi. Tamlayana belirtilmiş isim tamlaması var. Birden çok belirtili isim tamlaması var mı? Neyin direği? Dünyanın direği. Neyin gereği? Kılavuzun gereği bakın. Neyin sorularına cevap verdi? Belirtili isim tamlamaları birden fazla gördüm. Tamlayana ortak isim tamlaması var mı? Ee, şöyle baktığımda tamlayana ortak bir isim tamlaması.
Dünyanın tamlayan dersek, direği, merhameti, yüreği. Neyin direği, merhameti, yüreği? Dünyanın direği, merhameti, yüreği. Dolayısıyla gördünüz mü? Tamlayanımız dünyanın ortak oldu mu? Oldu. Tamlayanlar birden fazla. E bunu da gördüm. Bütün isim tamlamaları özne görevinde mi kullanıldı? Bakalım yok. Ne yok? Dünyanın, bu dünyanın direği. Ne yok? Merhameti, yüreği. Ne yok? Kılavuzun gereği. Ne görünüyor? Yolun sorunu. Yüklemlere ne sorusunu sordum. Tamlamalar özne oldu. Bu da doğru. E geriye ne kaldı? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Hocam bunun örneği nasıl olur? Hazır görmüşken bunu da anlatalım. Mesela hasretin bağrımda kışlar. Arkadaşlar size tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır diye sorarlarsa yapacağınız şey çok basit. Bir sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimelerinden birini getirirseniz oraya direkt tamlayanı düşmüş diyebilirsiniz. Mesela senin hasretin dersek senin tamlayan, hasretin tamlanan. Benim bağrımda derseniz benim tamlayan, bağrımda tamlanan, dolayısıyla tamlayanı düşmüştür deriz. Hemen geçiyoruz bir başka sorumuza. Ne diyor burada? Yapım eki ile çekim ekini birlikte almış sözcük. Buraya baktığımda bakın yoktan ne oldu? Yokluk oldu. İsimden isim yapım ekini aldı. In, inde nedir? Tamlayan ekidir. Bu da çekim eki. Ya da şahtan şahlanmak oldu. İsimden fiil yapım ekini aldı. Ir, ir nedir? Geniş zaman kip ekidir. Kip eki de çekim ekine giriyor. Dolayısıyla bu var. Tamlayanı zamir olan zincirleme isim tamlamasını göremedim. Cevap Bursa. Düzeltme işareti kullanılmadığında yazım yanlış olan sözcük. Mesela kah kah. Kah mı dersiniz, kah mı dersiniz? Kah dersiniz değil mi? Dolayısıyla bakın bu kullanılmamış. Birden fazla ses olayı geçirmiş ve sıfat fiil eki almış birleşik fiil diyor. Şimdi buraya baktığımda <coughs> kaybolan. Şöyle bakalım. Kaybolan. Büyük yazalım. I ünlü düşmesi var. P de B'ye dönüştü mü? Bakın yumuşama da var. Birden fazla ses olayı var. Ayrıca bir yerde etmek, olmak, eyleme, kılmak, yardımcı eylemi varsa bu da nedir? Birleşik fiil kabul edilir. Dolayısıyla bu da var. Hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış isimler var mı hocam? Hemen bakalım. Mesela ahu. Ha, nasıl ahu? Aşk suretinde ahu. Nasıl sorusuna cevap verdi niteleme sıfatı. Bir de herhangi bir anlamda belgisiz sıfat, belirtme sıfatı oldu. Yine baktığımda nasıl deniz, soluk deniz. Nasıl sorusuna cevap verdi niteleme sıfatı, bir de yine belgisiz sıfat oldu. Hem niteleme hem belirtme aldı. Cevabım ne oldu? Edirne oldu. Hemen geçelim bir başka sorumuza.
Evet, burada ne soruyor? Kurallı birleşik sıfatlar. Genelde öğrenciler soruyor hocam kurallı birleşik sıfatlar nasıl oluyor diye. Kısa bir değinelim. L, li, lık, lik, sızsız eklerine dikkat edin arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Mesela mavi kazaklı çocuk dedim. Çocuk isim. Nasıl çocuk? Mavi kazaklı çocuk. Sıfat iki sözcükten olacak. Hatta içerisinde bir sıfat daha var. Nasıl kazak? Mavi kazak. Sıfat artı lı'li eki görürseniz bu birinci kurallı birleşik sıfatımızdır. Bir de bunun yerini değiştirelim şu ikisini. Mavi kazaklı çocuk diyorsunuz ya. Kazaklı mavi der misiniz yerini değiştirdiğinde? Ne dersiniz? Kazağı mavi çocuk dersiniz değil mi? Dolayısıyla ikinci kuralda nedir? Bunların yerini değiştirmektir. Tamam hocam. Üçüncü kural ne? Üçüncü kural da şudur arkadaşlar. yüz yıllık ağaç. Bu sefer de lıklık ekiyle oluşacak. Ağaç isim. Nasıl ağaç? yüz yıllık ağaç. Sıfat iki sözcükten oluşacak. Bakın içerisinde bir sıfat daha var. Sayı sıfatı kaç yıl? yüz yıl. Artı lıklık ekiyle oluşacak. Bu da üçüncü kural. Lılı ekiyle, lıklık ekiyle bir de yer değiştirerek oluşacak. Şimdi soruya baktığımda arkadaşlar tek sistemli hatlar. Hat isim. Nasıl hat? Tek sistemli. Bakın sıfat iki sözcükten oluştu. Hatta içerisinde bir sıfat daha var. Kaç sistem? Tek sistem. Lılı eki de var mı? Bakın var. Dolayısıyla buna ne diyeceksiniz? Kurallı birleşik sıfat diyeceksiniz. Olay bu kadar basittir. Hemen geçelim bir başka sorumuza. Ne diyor burada? Yine yapıyla ilgili bir soru karşımda. Parantez içerisindeki açıklamaya uymamaktadır. Krallık sözcüğü yalın durumdadır diyor. Yalın durum ne demek? İsmin i, e, d, den hal eklerinden birini almamış demek. Diğer bütün ekleri alır. Yani kraldan krallık yapım eki almış, alsın hiç sorun değil. Yeter ki şunları almasın. Dolayısıyla bu doğru arkadaşlar. Söylemiş basit çekimli basit bir fiildir diyor. Şöyle baktığımda yüklem olarak kullanmış. Basit çekimli yani bir tane mi kip eki almış? Tamam, basit çekimli ayrıca basit fiil mi? Basit çekimli demek bir kip eki mi iki kip eki mi almış ona bakıyorum. Basit fiil demek yapım eki almış mı almamış mı ona bakıyorum. Yapım eki de almamış. O halde basit fiil bir kip eki almış. Basit çekimli fiil, bu da doğru. Bir belirtme sıfatı mı? Bir krallık, hangi krallık? Bir krallık, herhangi bir krallık anlamında belgesiz sıfat belirtme sıfatlarının içerisine giriyor. Bu da doğru.
Anlamda basit yapılı bir isimdir diyor. Anlamda kökü ne? Anlamak. Anlamaktan ne oldu? Anlam oldu. Fiilden isim yapım ekini aldı mı aldı. Yapım eki aldığı anda biz buna ne deriz? Türemiş deriz. Bu yanlış. Bilginin tamlayan eki almış türemiş isimdir diyor. Bilmekten bilgi, fiilden isim yapım eki aldı. Yapım eki aldıysa türemiş diyoruz, doğru. In inde zaten tamlayan ekiydi. Bunu da biliyoruz. Bu da doğru. Cevabım ne oldu? Denizli oldu. Hemen geçiyorum bir başka sorumuza. Ve son sorumuz arkadaşlar. Şimdi yine karma bir dil bilgisi karşımda. Çözelim. Özneyi belirten virgül. Hani biz noktalama işaretlerinde özneden sonra cümleden uzak düşmüş. Özneden sonra böyle yalandan bir virgül atardık. Şimdi bakalım. Kul dildir dedik. Ne dildir? Yazın yapıtını ayrıcalıklı kılan. Değil mi? Özne oldu mu ne sorusuna cevap verdi. Oldu ve özneden sonra bir virgül attı. Tamam, sıkıntı yok. Edilgen fiil vardır diyor. Kullanılır. Edilgen fiilden fiil yapım eki alacak. L ya da N eki olacak o. Kullanmaktan kullanılmak, bakın fiilden fiil yapım eki aldı ve işi yapan da belli olmayacak. Kullanan belli mi değil, bu da edilgen çatılı fiil oldu, doğru. Ünlü aşınmasını göremedim. Ünlü aşınması neydi hocam? Mesela kahve altı. Bir sözcük birleşirken ünlüsünü düşürecek. E gitti, ne oldu? Kahvaltı. Ya da başka bir örnek verelim. Ne asıl? Birleşirken E düştü, ne oldu? Nasıl oldu? Bunlara ünlü aşınması derim ama burada ben böyle bir örnek göremedim. İsim cümlesi zaten şurada yüklem. Direkt isimse isim cümlesi deriz. Dilmek diyemem. Yüklem isim isim cümlesi. Özne görevinde eylemsi fiilimsi grubudur diyor. Şimdi dildir. Ne? Yazın yapıtını ayrıcalıklı kılan, buna özne dedik ya. Ayrıca birden fazla sözcükten oluştuğu için özne grubu da diyebiliriz buraya. Fiilimsi de var mı içerisinde bakın. An, en, sıfat fiil fiilimsisini görüyorum. O halde özne görevinde eylemsi bir grup oluşturdu. Birden fazla sözcük dedik. Bu da doğru. O halde cevabım ne oldu? Ceyhan oldu. Evet, sorularımızı burada bitirdik arkadaşlar. Bir başka dil bilgisi denemesinde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.